Dostlarım selam. Güzel bir düşüş geldi değil mi? Bunu bekliyorduk açıkçası. Bir önceki videodan hatırlarsınız. 24.700'lere kadar düşse, hatta 24.400'lere kadar düşse bile bir trendin üzerinde kaldığımızdan bahsetmiştim. Hiç bekletmeyeyim sizi. Hemen grafik üzerinden konuşmaya başlayalım. Hadi buyurun. Dostlar karşınızda Bitcoin'in şu an 4 saatlik grafiği var. Önce bir haftalığa bakalım. Haftalık bize ne demiş? Bir önceki videoda neden öyle konuşmuşuz? Hemen bunların üzerinden geçelim. Şöyle tüm çizimleri kaldırayım. Çizimler ne diyor? Haftalık grafikte arkadaşlar şu mum bize bir tüyo vermiş aslında. Tam elimin üzerinde beklediği mum. Bilmiyorum görüyor musunuz? Aynen görünüyor. Şu mum diyor ki ben yutan ayıyım. Bundan sonra dip arayacağım. Ne yaptık? Bir trend çizdik sizinle. Şöyle basitçe şu dipleri birleştirdik. Buraya kadar dokunabilir. Ama ondan önce 25.200 gibi sağlam taş gibi bir desteğimiz var dedik. Az önce bir haber yayınlandı. SEC Binance'ın müşterileri yanılttığıyla ilgili bazı haberler ve dava aşamasında olduğunu belirten yayınlar yaptı. Önce Binance haberimiz yok dedi. Gözüne soktuk kripto camiası olarak. Biz de karşılığında gereken bütün cevapları vereceğiz. Kripto para piyasasının yanındayız. Yok öyle şeyler dedi. Birlikte güçlüyüz dedi. Şu menkul kıymet sayılan coinleri de birlikte olmaya davet etti. Bu şirketleri de birlikte olmaya davet etti. Açıkçası hani yavaş yavaş düşmesinden daha iyi benim için. Şahsen burada yavaş yavaş 25.200'e dokunmayı beklemek ya da şu alttan yükselen şu turuncu trende dokunmayı beklemek ve buranın üzerinde günler geçmesi çok sıkıcı. Bir de Mayıs ayında yeni geçtik. Sell in May and go away derler ama bu yaz için geçerli olmayacak bir durum olabilir diye önceki videolarda konuşmuştuk. Çünkü bazı haberler var işte Twitter'ın eToro ile birleşmesi gibi, yani finansal varlıkları kripto dahil olmak üzere eToro'da bulunan bu 3000 ürünü Twitter'da görebileceğimiz üzerine bir birleşme var biliyorsunuz. Bu bize olumlu yansır. Şimdi önümüzde ne var? Önceki haftalarda konuştuğumuz aynı şeyler arkadaşlar. 25.200 sağlam bir destek. Hemen altına trende dokunmak isteyebilir. Bu trend bugün için ya da bu hafta için diyeyim 24.430. Biraz altına sarkar mı? Yani ikinci dokunuşu, bu ikinci dokunuşta şuradan başladığımız için ikinci dokunuşta belki korkutma amaçlı bir ayı tuzağı yapılabilir. Stratejiniz ne olur arkadaşlar? Hani beklersiniz 25.200 dedik değil mi? Bir önemli bir destek noktamız. Niye? Şurada 15 Ağustos 2022'de, yine 8 Ağustos haftasında, 13 Şubat 2023 haftasında, 20 Şubat haftasında, haftalık bakıyorum mumlara çünkü tam tarih vermiyorum size. Buralarda bu tarihlerde 25.200'e kafa atıp geri dönmüş. Aşağıda da bir dip yakalamış. Bu dipler yükselen dipler ise Dow Teorisine göre. O zaman stratejimiz 25.200'de bir miktar alıp biraz daha altına sarkar mı diye beklemek. Sarkarsa bu trend o gün nereye denk geliyorsa, gördüğünüz gibi merdiven gibi yükseliyor. O gün nereye denk geliyorsa biraz altına stop koyup almak, yani strateji başka bir şey olamaz. Şimdi boş durmuyoruz. Bu tarafa kadar bir sell işleminde idim. Copy Trading grubu ile arkadaşlar Bybit'te bir copy trade grubu açtım. Aşağıdaki linkten, açıklamalarda vardır elbet. O linkten referansımla üye olup copy trade'e başlayabilirsiniz. Ben ne yapıyorsam tüm işlemler sizde otomatik olarak açılır. Bir de özel bir grubu alıyorum. Hani sıra dışı bir şey olduğunda ya da copy trade'de olmayan bazı ürünleri arkadaşlara söylüyorum. Mesela Mana. Mana'yı da incelemiştik Twitter'da. Lütfen Twitter hesabımdan bir kontrol edin. Bu sene Metaverse ile ilgili hem Apple'ın ki bugün güncellemesi var. Bugün One More Thing derler biliyorsunuz her zaman. Bakın şu an aklıma geldi. Bugün bir toplantı var. İzleyebileceksiniz. Orada eğer bu yapay zeka ile birliktelik söz konusu olursa aynı zamanda bu VR gözlüklerle birlikte çok sıra dışı bir dünyaya adım atarız arkadaşlar. Hani burada yaşayıp da Harvard'da eğitim almak isteyenler bunu VR gözlüklerle çok rahat yapabilirler. Hatta blockchain üzerinden sadece kendi katılabileceği için şifresiyle mezuniyet belgeleri bile konuşulabilir yakın bir gelecekte. Okey, haftalık grafikte baktık. Neymiş? Dip tarafta 24.430 bizi bekleyen son kale. Yine sıra dışı güncellemeleri Twitter'dan ve Telegram'dan yaparım arkadaşlar. Şu tepeler de aslında birbirine birleşir. Hele bir dibi görelim. Tepede nereden tekrar döneceğimizin hesabını yaparız. Hala bir miktar düşerim diyen RSI ve dalgalılık indeksi var. İkisi birlikte düşüyorlar. Biraz daha yakın plana geçelim. Şöyle günlük grafikten bakalım. Şu trendi, şu küçük trendi, beyaz trendi arkadaşlar yine Twitter'dan sizlere ilettim ve dedim ki bu trend kırılırsa bizi hızlıca 25.300'e götürmeli. Şöyle göstereyim hatta size. 5 saat önce, evet 6 saat olmuş. Bu trendin kırılımıyla birlikte şurayı bekliyorum demişim ve aslında oraya tam bir nokta atışı yaptık. Yalnız hani DXY düşmeye başlamışken bu haberin servis edilmesi de işin başka bir ibişliği. Onu da söylemek lazım. Gerçekten kabul etmek lazım. Evet, günlük grafikte ne görüyoruz? Arkadaşlar günlük grafikte şu küçük trend, yükselen trendin kırılımıyla short'a girerim ve bakın tam o kırmızı çizgiyi çektiğimiz yerdeyiz. Buradan bir geri çekilme var, yani yükseliş var. 25.200 aynı şekilde ve aşağıda günlük baktığımızda 24.350'lere gelen, bugün için dokunursa buraya denk gelen bir trend dokunuş yeri var. Yukarıda bir de alçalan trend yine turuncu olarak görüyorsunuz. Şu arkadaki çizikli, kesik çizgili çizgiler benim alarm seviyelerim. Hani trendi burada kırar, işte şurada direnci geçer diye buralarda böyle kademeli kademeli artırabiliyorum elimi. O yüzden çektim. Onlar teknik analizle ilgili şeyler değil. Onları görmeyin. Geriye kalan çizgilere bakalım. Tamam, bu kırıldı. Tamam, bunu siliyorum. Dipte bir tane var. Bir de şurada bu ikili çizgi, çünkü bazen sünüyor. O yüzden bir eğitim de olsun bu. Şu sündürmeleri de bir paralel trend olarak alıyorum. Her ikisi geçildikten sonra rahat edebilmek.
Hani biri kırmızı ışık, biri sarı ışık, üzerinde geç yeşil ışık anlamına geliyor benim için. Eğer bu ikinci alarmım çalarsa çok büyük ihtimalle 29.400'lere gidiyor oluruz. Öncelikle bir dip bulalım arkadaşlar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum ama DXY'ye bir bakalım. Şimdi DXY'de şöyle bir trendimiz vardı ve buradan ben tekrar geri çekilmesini bekliyorum. Çünkü Amerika'da işler öyle korkulduğu kadar kötü gitmiyormuş. Bu trendde belki biraz yapışkanlık söz konusu olabilir ama geri dönmesi şart arkadaşlar. Dönmezse eğer çok başka bir dünyaya gideriz. Yani çünkü burada bir W formasyonu var. Hedefi şöyle göz kararı 110'lar olur. Bu da hiç kimsenin isteyeceği bir şey değil. Herkes artık tüm piyasaların riskli varlıkların düşüşünden midesi bulanmış durumda. Hızlıca Amerikan piyasalarında ne hissediyor insanlar ona bakalım. Bakın bu S&P'yi sizle birlikte yorumlamıştık. Önce %2 sonra da %9'a yakın 4540'lara gidecek bir yükseliş ivmesi kazanacağından konuşmuştuk. İlk noktayı yakalamışız. Nasdaq'a bakalım. Yani onlar ne hissediyormuş arkadaşlar? Hayır, işler kötü değil. Biz artık Amerikan hisse senetlerine yatırım yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. Görüntü bu. Peki şeye bakalım. Şu 2 yıllık ne durumda? Ona bir bakalım. Burada da bir geri çekilme var. Yani insanlar şunu fiyatlıyorlar. Faiz ya sabit kalacak ya düşürülecek. Çünkü burada başka türlü bir geri çekilme olmaz arkadaşlar. 10 yıllıklar nasıl? Burada da bir düşüş. Bakın dipler birbiri ardına azalıyor işte. Tepeler birbiri ardına azalıyor. Dipler de aynı şekilde biraz yavaş olur. Amerikan tahvilleri çünkü garantidir. Yani buradan 3.70'ten alırsın, 10 yıl sonra 3.70 faizini alırsın. Sabittir, garantidir. Demek ki neymiş görünen Amerika tarafında işler yolunda, biz alıyoruz arkadaş. Peki petrol nasıl? Ona da bir bakalım. Petroldeki görüntü Dow Jones'u biraz daha fazla etkileyecektir. Burada üçlü bir dip var petrolde. Buradan şunu anlıyoruz. 71 doların altına inmeyeceğim kardeşim diyor petrol. Burada zaten OPEC'le Amerika tarafında da bir çekişme var. Biden çok kazanıyorsunuz, indirin dedi fiyatları. O söylediğinden beri 116'lardan buralara kadar indik zaten. Amerika'da eksik olan arzı bir şekilde Amerika tarafından karşılamaya çalışıyor ve petrolü baskılı tutmaya çalışıyor. Yine okuduğum bir haber 2035 yılına kadar mıydı? 33 yılına kadar mıydı? 350 milyon insanın elektrikli araçlara geçeceğiyle ilgili ama sadece petrol elektrikli araçlarda kullanılmıyor biliyorsunuz. Sanayi tarafında daha kaliteli petrolün satılmasıyla ilgili ya da nükleer enerjiye geçersek bu haberlerin sonrasında ancak petrol bu 71 dolarların altına düşebilir. Çünkü şöyle geçmişine de günlük grafikte baktığımızda tepeyi yeni gördük arkadaşlar. Tam bir sene önce şurada tepeyi 139 dolarları gördük ve ondan beridir de Biden'ın söylediği yapılıyor. Düşmeli, biraz daha düşmeli. Şu yükselişin 61.80'ini alsa şöyle göz kararı 50 dolarlara kadar gelebilir. Ama 71'de dikkat edin petrol severler. Sadece petrol al sat yapasınız diye söylemiyorum bu bilgiyi. Buradan buraya kadar düştüğünde satın alma müdürleri biraz daha fazla 50'nin daha üzerinde puanlanan olumlu görüşlerini bildiriyor olacaklar. PMI endeksleri var ya açıklanan. Bunlar da sanayi tarafında tamam satın alma müdürleri üretim tarafında söylüyorum, hizmet tarafında değil.
Çok mal alıyorlarsa çok fazla iş çıkacak sanayi tarafında diye düşünülür. Bu şekilde yorumlayalım. Temel analizi de teknikten alıp temele dönüştürmek çok daha faydalı oluyor. Son olarak bir de Tether'in dominansına bakalım. Şimdi DX'ye baktık. DX'ye daha da aşağı gitmeli. Ancak şu FUD'la birlikte, son FUD'la birlikte bu yükselişi bekleriz zaten. Çünkü millet satış yaptı. Bitcoin'deki düşüşü gördünüz. Otomatikman Tether'e döndükleri için dominans, ortamdaki bu dominans varlığı arttı arkadaşlar. Dokunabileceği nokta 8.17 yüzde olarak görüntüleniyor şu an karşımda. Burası bir direnç. Yani buraya kadar piyasa düşmeye devam edebilir. İster bunu takip edin, ister Bitcoin'i, fark etmez. Araları zaten ters korele. Bugün sadece Bitcoin günüydü arkadaşlar. O yüzden başka bir şeye bakmayacağım. Neler konuştuk? İşte Bitcoin'in nereye kadar düşebileceğinden konuştuk. Belki short pozisyonda kalanlar ne zaman longa geçebilir? Bunun hakkında bir fikir sahibi oldular. Belki shortta oraya kadar kar beklemek yine başka bir fikir olabilir kendileri için. Umarım faydalı olmuştur. Nerede stop koyacağınızı bilmek, nereye kadar longta bekleyeceğinizi bilmek ya da nereye kadar shortta bekleyeceğinizi bilmek benim açımdan eğitimsel çalışmalar olarak size sunuldu. Birilerinin işine yararsa ne mutlu. Arkadaşlar biliyorsunuz pazar günleri size temel indikatörlerle ilgili hazırladığım bir eğitim var. Buna da ilgi çok güzel, geri dönüşler çok güzel, devamı gelecek, hiç merak etmeyin. Bir de Nasdaq yapmıştık. 3 hisse senedi incelemiştik. Bunların da devamı gelecek. Sizden yeter ki istek gelsin. Karşılığında bunlar da olacak. Son bir soru sorayım ben size. FX tarafında soru cevap yayınları ister misiniz? Bir de bunun üzerine bu videonun altına yorum yapın isterseniz. Bu biraz daha canlıya kaçan bir yayın olması lazım. Çünkü daha hızlı bir piyasa. Soracaksınız. Hemen akabinde sadece ülke para birimleri üzerine 5-10 majör ürün üzerinden geçip sonlandıracağımız bir canlı yayın olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun.